sözü bir şey duyup da onun iyisini takip onu eden onlar kazanmıştı diyor. Ve dedi sözdür. Yani, kelamdır. O da tabi ilk başta Kur'an-ı Azimüşşan, sonra Peygamber Efendimiz sallallahu hadisleridir. Onlar muhakkak e, en iyisidir. Onları takip, bunu emirlerini yerine getirmek lazım. Ondan madde sana birisi nasihat verse ya bir şey söylese bir, onu bakmak lazım. İyisini bakıp Ondan faydalanmak lazım diyor Allah Azze ve Celle, Kur'an-ı Azimüşşan'da. Yani sana bir şey, insan bir şey söylese hoşuna gitmezse de bunu haksa, onu kabul etmek lazım. Ama her deneni de kabul etmek olmaz. Çünkü o Allah Azze ve Celle Peygamberimizin sözüne, kelamına muhalif olsa o vakit onu kabul etmez. Ama normal şeylerde çoğu şey var. San kendi nefsi için, başkası için söylenen sözler var. Acaba ben bu doğru mudur, değil midir diye bakıp bunu bakmak lazım. Onu haksa onu kabul etmesi lazım. Yani kendi nefsine uymasa bile hoşuna gitmese bile hak sözse onu takip etmek faydadır. Onu kabul etmemek iyi olmaz. Yani bir faydası olmaz. Zarar olmasa da faydası da olmaz. Onun için hak kimden gelirse, çocuktan, büyükten yaşlıdan gençten kadından erkekten herhangi bir insandan gelirse onu kabul etmek lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor müminin kaybettiği şey güzel ilimdir, güzel sözdür. Onu yani kimden gelirse onu kabul edip, sevinmesi lazım mümin olan insan. Hiç darılmaya, gücenmeye gerek yok. Darılmaya, gücenme, bu nefsinin şeyidir, hastalığıdır. Hak olan faydadır. Lazımdır insana. Allah hakkı duyup, onu qəbul edənlərdən əhliyyətimiz hər birimizə. Vəmənəllah təvhid və Fatiha.